Yüce Hadrianus'a karşı kulluğumuzun gereklerini yerine getireceğiz. Yalnızca bu gece böyle bir merasime katılma şansına sahip olduğumuz doğrudur. Ancak her zaman söylediğim gibi her yerde Jüpiter, Apollon, Janus, Semabel, Diana, Herkül ve diğer tanrılara taptığımız gibi her zaman ve her yerde İmparator Hadrianus'a da tapmaktayız. Yüce İmparator'a selam. Benim tanrım, Roma ulusunun tanrısı İmparator Hadrianus'a selam. Büyük ve üstün Jüpiter'e selam. Dünyayı düzene sokan bütün tanrılara selam. Selam! Selam! İmparator Hadrianus Hazretleri izin verirlerse, Philadelphia halkının temsilcisi olarak asiller ve şehrin ileri gelenleri sırayla uçsuz bucaksız Roma topraklarının imparatoruna olan bağlılıklarını sunmak dilerler. Philadelphia'nın en büyük kahini Fehsio Brutus.
Benim büyük tanrım, Roma ulusunun tanrısı İmparator Hadrianus'a selam. Büyük ve üstün Jüpiter'e selam. Dünyayı düzene sokan bütün tanrılara selam.
Selam! Selam! Selam!
Philadelphia Lejyonu ve Özel Muhafız Alayı Komutanı Marcus Julius.
Benim tanrım, Roma ulusunun tanrısı İmparator Hadrianus'a selam. Büyük ve üstün Jüpiter'e selam. Dünyayı düzene sokan bütün tanrılara selam. Selam olsun Yüce Hadrianus'a.
Selam! Selam! Selam!
Baş danışmanı Maximilianus.
Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur.
Aa, ne dedi?
Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur. İbrahim'in tanrısı, Nuh'un tanrısı, Musa'nın tanrısı, Davut ve Süleyman'ın tanrısı, İsa'nın tanrısı ve adı övülmüş olan cihanın beklediği son peygamberin tanrısı. İnsanları hidayete erdirmek için insanların içinden peygamberler çıkarmıştır. Allah bütün zalimlerin cehennemde yanacağına söz vermiştir. Ve cehennem putperestler için korkunç bir yerdir.
Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksin? Tutuklayın onu.
Durun!
Hadi!
Durun!
Yüce Jüpiter aşkına, Maximilianus neler söylüyorsun sen neler?
Maximiliano'nun oluşturduğu tehdidi defalarca dile getirdim ancak kimse beni ciddiye almadı. Hiç kimse!
O yalnız değil. Biz de Maximilian'ın sözlerini tasdik ediyor ve inanıyoruz. Bizler onun yanındayız.
Biz Jüpiter, Apollon, Mars, Sibern, Herkül ve Hadrianus ya da başka başka adlardaki tanrıları tanımıyoruz.
Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksin? Susturun onu!
Sakin ol, sakin ol İmparatoriçem.
Sakin olun efendim, sakin olun.
Lütfen sakin ol.
Biz ezeli ve ebedi olan, gücü her şeye yeten, evrenin mutlak hakiminden başkasına boyun eğmeyiz.
<laughs> Şu üç durumda karar vermekten kaçınırım. Öfkelendiğimde, sarhoş olduğumda ve korktuğumda.
Diokletianus, sen de onlara katılmak istemez misin?
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Peki ya siz sevgili Julius? Utanmayın, söyleyin.
Onlara katılmalıyız.
Peki imparatoru öldürme planımız ne olacak?
Onlar imparatoru çoktan öldürdüler. İmparator bundan daha iyi bir şekilde öldürülemezdi.
İçinizden onlara katılacak olan kimse var mı?
Evet. Hala onlara katılmak isteyen kimseler var. Evet, biz de onlara katılıyoruz. Biz onların yanındayız.
Kardeşlerimizin söylediği her şeyi bizler de onaylıyoruz.
İmparator da hepimiz gibi bir insandır. Hepsi o kadar. Daha ne zamana kadar sizin gibi bir insan olan bu imparatora ya da taştan, gümüşten ve altından yaptığınız heykellere tapacaksınız?
Bizim Tanrımızın ne bir ortağı ne de bir oğlu vardır. Bu evrenin de Allah'tan başka bir düzen vericiye ihtiyacı yoktur.
Onlar tanrılarımızı kızdırdı.
Onlar da artık inançsızlardan oldular.
Onlar için vereceğim karar çarmıha gerilmek olacak.
Bu maskaralık ne Diokletian, söyler misin?
Ekselansları, bu adi yaratıklar asillerin ve babalarının inancını bırakarak kölelerin ayak takımının dinine girmişler efendim. Ben de ne olduğunu anlayamadım.
Bunu ben de görüyorum. Bunlar senin sarayında ne arıyor?
Efendim, bu densizler Romalı asilzadelerin çocukları. Babaları yıllarca Büyük Roma İmparatorluğu'nun gölgesinde iftiharla yaşadılar. Bilmiyorum ekselansları, siz daha iyi bilirsiniz. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bunların niçin delirdiğini bilmiyorum efendim. Bunların hepsi delirmiş.
Deli sizlersiniz, biz değiliz. Tahtadan ve taştan kendileri gibi tanrı oyup ona tapanlara deli denir.
Evet, sizler delisiniz. Sizler yaratıcınızı tanıyacak yerde elinizle yaptığınız putlara tapıyorsunuz. Şimdi söyleyin bakalım, deli kimdir? Sizler mi yoksa bizler mi?
Deli sizsiniz. Çünkü heykelini yapmak için şeklini bile bilmediğiniz bir tanrıya tapıyorsunuz siz.
Xenophon eğer atların, aslanların ve öküzlerin elleri olsa ve resim yapabilselerdi, her halükarda tanrıları kendi şekillerinde çizerlerdi diyor. Zira Brutus onun döneminde de senin gibi ahmaklar çoktu.
Ah, Jüpiter'in bu dünyada bulunduğu ve Apollon'un da onun oğlu olduğu saçmalığına ne buyuracaksınız peki? Acaba insanların bu saçma sapan sözlere inanmasını bekleyen senden daha zalim biri var mı? Hadi durma, söyle! Hadi!
Sayın İmparator, siz insanların tanrısı olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Peki kendinizi yemeden içmeden alıkoyabilir misiniz ya da ölümünüzü önleyebilir misiniz?